Gazetenin tirajı artacak.
Defol!
Makinalarını topla ve benden haber bekle.
Yok ya.
Ben arayana kadar da bir yere ayrılma.
Yemez, hayvan terli hanım. Ben az sonra çıkıyorum. Kimse beni tutamaz. Güzellik yarışmasına katılan fıstıkların fotoğrafını çekeceğim. <laughs>
O işi başkasına devret. Bana lazımsın. Öyle suratını ekşitme. Çok önemli bir işin peşindeyim.
Ya kabul etmezsen?
Saçmalama. Yılın röportajını yapacağız.
Yılın röportajı ha. Vay be. Bir tane daha bırak. Alo.
Alo, Bülent. Ben Yılmaz. Bülent dinle beni. Bir saat sonra köşedeki kafede ol. Tamam mı? Ulan tamam işte.
Boş ver be Yılmaz. Başka bir gün yaparız sen o yılın röportajını.
Saçmalama. Sus da dinle. Dinle ulan dinle. Başka bir gün olmaz. Bomba gibi bir iş. Bomba, bak şimdi. Makinalarını toparla, bir saat sonra da buluşalım.
Kaçta biter işimiz? Beşe kadar biter mi? Beşte benim fıstıkla randevum var.
Başlarım fıstığına Dalya. Biter be biter, merak etme. Ey aslanım benim.
Hop Yılmaz. Selam Yılmaz, nasılsın? Çoktandır görüşmüyorduk. Nerelerdeydin?
Selam Bülent.
Bana arkadaşını tanıştırmayacak mısın?
Tanıştırayım. Yasemin Hanım, bu da arkadaşım Bülent.
Tanıştığımıza memnun oldum Yasemin Hanım. Siz galiba osunuz. Aa! A- artistsiniz değil mi? Nasıl tanıdım?
Ben mi? Artist değilim, benzettiniz.
Öyle mi? İzninizle benim gitmem gerekiyormuş. Yani gerekiyor. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle. Arkadaşı ne garip biri. Durup dururken bağırıyor, garip garip bakınıyor.
Haklısın. Biraz kafadan kontaktır.
Kontak mı? O ne demek?
Yani...
Ah, deli!
<laughs> Evet.
<laughs> Bak, şimdi de oralarda ne garip şeyler yapıyor.
Anlaşıldı. Bana bir dakika müsaade. Gidip bizi rahat bırakmasını söyleyeyim. Yoksa peşimizden ayrılmaz. Hemen gelirim.
Ne oluyor be? Kim o kız? Şeye benziyor.
Evet, o fotoğraftaki kız. İşi anladın değil mi?
Çakmaz mıyım?
İyi o halde, dinle beni. Gözünü dört açacaksın. Bizi izleyeceksin. Görünmemeye çalış. Gazeteci olduğumuzu bilmiyor. Bütün resimleri gizli çekeceksin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. Şimdi arabanın anahtarlarını bana ver.
Neden? Ben ne yapacağım?
Sen bir taksiye binip bizi izleyeceksin.
Yok ya. Siz binin taksiye.
Saçmalama. Hadi ver şu anahtarları.
Anahtarın üstünde araba. Şey, e, anahtar arabanın üstünde.
Hadi şimdi kaybol.